Merhaba arkadaşlar, divlerle yerleşim e, alanı oluşturma dersimize başlayalım. Common sekmesinden Layout sekmesine gelerek buradan Draw Ap Div seçeneğini sek-, e, seçeneğini simgesini tıklıyoruz. Bu çalışmayı gerçekleştirmek için tabii ki design bölümünde çalışmamız lazım. Normalde deftere nasıl kalemle çiziyorsanız o şekilde mouse hareket ettirerek, e, div alanını oluşturuyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi divleri istediğiniz gibi seçtikten sonra genişletip büyütebiliyorsunuz. Kod bölümüne baktığımızda bu divlerin özelliklerinin hepsinin ayarlandığını, yani class'larını oluşturduğunu, C S S class'larının oluşturduğunu ve body ile body arasında ise bir, e, yerleşim oluşturduğunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi divleri taşıyabiliyorsunuz. Yüksekliklerini ve, e, genişliklerini bu şu küçük kareciklerden büyütüp azaltabiliyorsunuz. İçine resim eklemek için Common bölümüne gelelim. İçine istediğiniz bir resmi yerleştirebiliyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunların çalışma sistemi şöyle. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi div'i seçtiğimde alttaki Properties pencerelerinde o div'in, e, soldan geniş, soldan ne kadar, e, boşlukta, üstten ne kadar boşluk bırakıldığını ve genişlik ve yüksekliğini görebiliyorsunuz. Onun yanında Z-index değeri var. Bu Z-index değeri ise bu değerler, e, sıfırdan aşağıya eksi değerler ve sıfırdan yukarıya bir, iki, üç, dört, beş gibi değerler alabilir. Bunu sizin için şöyle anlatmak istiyorum. Z indeksi bir katman değeri gibi düşünün. E, bu katman değerinin en altında olan, en alt seviyeye sahip olan rakam en altta, zeminin en altında. En üst, e, seviyeye sahip olan, e, indeks değerine sahip olan katman ise en üstte yer alır. Bunun için sizin, sizin anlamanız için daha iyi bir, e, şekillendirme yaptım. Gördüğünüz gibi Z bir indeksi Z iki indeksinin altında, Z, e, indeks üç ise değerini almış, üç değerini almış. Z indeks ise en üstte yer almaktadır. Katman olarak düşündüğünüzde. Evet. O değerlerde arkadaşlar, e, en, en altta bu oluşturduğum ve onun üzerinde bu Z iki indeksinin oluşturduğunu görebiliyorsunuz. Onun yanında background image kısmı var. Buradan, e, arka planda zaten bizim bir resmimiz var. Resmimiz var ama arka planda değil. Arka plana bir resim ekleyebilirsiniz veya arka plana bir renk ekleyebiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi. Visible değeri var burada. Bu değerler arkadaşlar e, katmanın katmanın görünürlüğüyle alakalıdır. Default değeri e, default değeri sizin kullandığınız herhangi bir browser'da görüntülenecek değerdir. Yani browser belirliyor bu değeri. Inherit, de, in, inherit ise e, katmanın e, katmanın yani kullanan katmanın görünürlük belirlediği görünürlük özelliklerine göre e, hareket eder. Visible ise e, katmanı görüntüler. Yani katmandan kastımız bu div'i görüntüler, içeriği ne olursa olsun. Hidden ise bu e, katmanı gizleyen kısımdır. Hidden'ı bir denediğimizde siz de daha iyi anlayacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi live, e, yani browser'da görünür şekilde ayarladığımızda katmanı göremiyoruz. Tabi bu değeri tekrar ne yapmamız lazım? Görünmesini istiyorsak visible uygulayarak bu katmanın görün içeriğiyle birlikte görüntülenmesini sağlayabiliyoruz. Diğer bir e, properties e, panelindeki değer ise overflow değeridir. Overflow ise e, visible'ın aksine katmanın kendisi değil, katmanın içindekinin görüntülenip görüntülenemediği durumların ayarlandığı yerdir. E, visible katmanın içinin e, yani çizilen divin boyutu ne kadar olursa olsun, yani siz kendiniz bile ayarlasınız, neye göre ayarlıyor? Resmin boyutuna göre kendisi ayarlıyor. Bakın ben küçülttüğüm halde, e, div'i küçülttüğüm halde otomatik olarak yine gösteriyor resmi. Yani içindeki resim e, büyüklüğü ne göre div'i ayarlıyor. Evet. Diğer bir değer ise hidden. E, bu e, içindeki e, nesneyi ayarladığınız div boyutuna göre gösteriyor arkadaşlar. Mesela biraz önce alttaki kısmı gösteriyorken şimdi hidden dediğimde divin boyutlarına göre o gösterme işlemini gerçekleştirecek. Evet, gördüğünüz gibi resmin diğer kısmı çıkmadı. Diğer bir değerimiz ise scroll. Scroll ise arkadaşlar resmin e, görüntülenmeyen kısmı için ise bir tane kaydırma çubuğu yerleştiriyor. Hemen bakalım. Bakın, resmin görüntülenmeyen kısmı için bir tane kaydırma çubuğu yerleştiriyor. En son değer ise auto'dur. Otomatik olarak e, ayarlanan bir değerdir. Onu da kullanabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi bu da otomatik olarak verilen bir değerdir. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek ümidiyle.